Geçen bir araştırmamızda bütün siyasi partilerin genel başkanlarını burada sizin aracılığınızla uyarmak istiyorum. En azından siyasi partilerin başta Sayın Erdoğan olmak üzere hemen yarından itibaren diyecek ki bizim istifa eden üyelerimizin listelerini getirin. Binlerce danışmanınız var. Ne iş yaparlar? Diyeceksiniz ki bunlara bir sorun, niye istifa ettiler? İster muhalefet ister iktidar. Çoğunluğunun da kadın olması dikkatinize sunulur.
Peki Özgür Özel C H P'nin başında ve C H P'yi ilk defa birinci parti yaptı. Şimdi de diyor ki ben C H P'yi iktidar yapan genel başkan olacağım. Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını söylüyor. Siyasette e, yirmi dört saat uzun süredir biliyoruz bunu. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Fakat bir tartışma var. Ee, Özgür Özel genel başkan ama hala lider olamadı. E, tartışmaları sürüyor. E, bir taraftan da mesela e, bir lider, bir genel başkan, Deniz Baykal'ı biliriz biz. E, yumruğunu masaya vurduğu zaman her şey akan sular duruyordu. Şimdi mesela ben Özgür Özel'in bir fotoğrafını, bir görüntüsünü, işte e, şeyin Mansur Yavaş'ın koluna girmiş, başını şöyle yaslamış, Ekrem İmamoğlu konuşuyor vesaire. Sonra o kriz çıktı dediler. Biz üçlü bir toplantı yapıp bu krizi çözeceğiz dedi. Bir genel başkanın böyle mi davranması lazım? Yoksa belediye başkanlarına kardeşim oturun oturduğunuz yerde daha seçim vakti değil bilmem ne falan demesi mi lazım?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Tabii oraya geleceğim.
Lider oldu mu?
Biz birinci parti seksen dokuzda da birinci parti olduk. S H P'ydi o zaman, C H P değil.
Evet.
Hani bir deyim var ya, pik noktaya çıkmak çok kolaydır. Orada tutunmak o kadar zor ki. Burada tutunmanın yolu şu. Yani doğrudur tabii ki e, yerel seçimde çok başarılı bir sonuç alınmıştır. Hatta daha ileri gidiyorum. Daha fazla alınabilirdi mesela.
Bu dönemden bahsediyorum.
Tabii. Yani ya kardeşim ya sen gezdin dolaştın ne bileyim ya bir, bir, bize bir yardımcı ol deselerdi vallahi ya çok yerlerde en azından bir otuz kırk elli belediye daha eklenebilirdi yani, onu söyleyeyim. Ama tabii e, hatta bunu seçimlerden üç ay önce Habertürk'te programda da çıktım, e, yayında söyledim. Yayındaki arkadaşlar itiraz ettiler, dediler ki ya işte tek başına e, nasıl olacak falan. Dedim ki sahada görmüş olduğum şey millet kendi ittifakını kurmuş. Bu zaman zaman geçmiş dönemde de baktığımızda seçmen bunu yapar. Ve bu dönemde de bu böyle olacak. İşte her şeye rağmen İstanbul'u, Ankara'yı, Bursa'yı çeşitli yerlerde aldık. Hatta Sabah gazetesinin haber sitesi de işte beni manşet yaptı.
Kafa bulmuşlar benimle falan. Sonuçta ben haklı çıktım. Haklı çıkmamın şeyi şu Hadi Bey. Şu telefonda altı yüz üç tane muhtarımızın telefonu var. Neden muhtar? Şimdi siz mesela herhangi bir vali bey ya da kaymakamı ya da emniyet müdürünü, ne bileyim belediye başkanı arasanız bunlardan alacağınız şey resmidir. Muhtar kendi mahallesinde ölüsünden dirisine, doğumundan ölümüne herkesi bilir. Kimin sorunu var, neler yaşanıyor, bütün bunları son on yıldır muhtarlarda alıyorum.
Çok şey bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Biz Tokat'tan geldim. Tokat'tan sizin yanınızdayız.
Hoş geldiniz, sağ olun. Sefalar.
Yanınızdayız.
Sağ olun.
Çalışın.
Biz de sizin yanınızdayız. Hiç merak etmeyin.
Çalışın lütfen, çalışın. Lütfen çok çalışın. Lütfen kurtarın. Kurtarın.
Hiç merak etmeyin. Şimdi bir kere öncelikle şunu söyleyeyim.
Tayyip, Tayyip Erdoğan'ın da en önemli silahlarından birisiydi muhtarlar.
Eskide.
Tabii.
Eskideydi. Şu anda AK Parti ne sahada ne muhtarlıkta hiçbir yerde yok, onu söylüyor. Sıfır yani. Bak bir daha söylüyorum. altı yüz üç tane, bu altı yüz üç muhtarın çoğunluğu AK Parti seçmeni, M H P seçmeni, H D P seçmeni, o seçmen, bu seçmen. Yani yanında da arayabilirim. Her şey değişti. Şimdi Sayın Özel'in yapması gereken, Türkiye'de elli bin üç mahalle, elli bin üç yüz mahalle var. elli bin üç yüz mahallede bu neye benziyor? Önce tarlayı ekeceksiniz. Ekmeden biçemezsiniz. Eğer ekmemişseniz, hatta o toprağa hiç basmamışsanız, o toprak sizin toprağınız değil. Halen ben görüyorum şu anda, verileri gören bir kişiyim. Onu da söyleyeyim. Yani bütün siyasi partilerin üyeliklerini gören belki birkaç kişiden biriyim. on altı bin, on altı bin sandıkta muhalefet partisi, on altı bin mahallede muhalefet partilerinin bir tek üyeleri yok. Şimdi o zaman burada büyük bir eksiklik var. Ya sizin seçimden hemen sonra, şimdi böyle kısır, içe dönük çekişmeler, tartışmalar, bu nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bu boşluğu yaratırsanız bunlar tartışılır.
Boşluk var yani.
E tabi boşluk var. Ben mesela geldim ben
Şey diyebilir miyiz?
İstanbul İl Başkanı olduğumda istisnasız sahada, sokakta, mahallede hiç çıkmadık.
Yani
Ve örgütteki arkadaşlarımız nefes bile alamadı.
buna icazet siyaseti diyebilir miyiz?
İcazet demeyeyim de e, siyaset bir takım işidir. Yani bu e, Sayın Erdoğan'ın ilk başarısına baktığımızda bir deve dişi bir takım vardı yani. Bu, bunu bir futbol takımı gibi düşün. Lider teknik direktördür abi.
Ama çok çabuk boşluk oluşmadı mı Gürsel Bey?
İşte oluşmaması için halen o olanaklar, o imkanlar var. Onu yapabilir misiniz? Yapılabilir. Ama yapılma konusunda yapılıyor mu? Doğrusu şöyle bir şey var şimdi.
Umut var mı?
Mesela AK Parti de o şeye uymuş. Geçen baktım e, siyasi partiler hepsi birbirine benzeşiyor. Bakın bizim istisnasız her ay araştırmalarımız var. Geçen bir araştırmamızda bütün siyasi partilerin genel başkanlarını burada sizin aracılığınızla uyarmak istiyorum. En azından siyasi partilerin başta Sayın Erdoğan olmak üzere hemen yarından itibaren diyecek ki bizim istifa eden üyelerimizin listelerini getirin. Binlerce danışmanınız var. Ne iş yaparlar? Diyeceksiniz ki bunlara bir sorun, niye istifa ettiler? İster muhalefette, ister iktidarda.
Niye dışlandılar?
İster muhalefet, ister iktidarda. Çoğunluğunun da kadın olması dikkatinize sunulur.
En çok hangi partide var?
Hepsinde var.
C H P'de var mı fazla?
He, hepsinde var ama çoğunluk iktidar partisinde, her partide var. Neden çoğunlukla kadınların istifası? Mutlaka incelenmesi gereken bir meseledir.
Peki şimdi e, bir boşluğun olduğunu söylüyorsunuz. Aslında çok da böyle e,
Boşluk demiyorum, bir acemilik var.
çok da kör göze parmak yapmıyorsunuz.
Bir, ya şöyle, bir, biraz önce söyledim bakın şu, şu kötü alışkanlık, bu Kemal Bey döneminde de ya Sayın Genel Başkanım, bu turist Ömer gibi heyet gönderdik illere göndermeyin ya.
Aslında söyleyeceğiniz çok şey var da.
Milleti irite etmeyin ya. Ne heyeti kardeşim? Yaşayacaksınız orada kardeşim. Eğer orada yaşamıyorsanız, o mahallede değilseniz, bakın niçin ben mesela il, İstanbul İl Başkanı olduğum dönem çok zorlanıyordum. Çünkü nereye gitsem büyük bir duvar vardı kardeşim. AK Parti teşkilatı, AK Parti kadın kolu, AK Parti şu. Bitmiş. Fırsat. Şimdi siz gireceksiniz abi.
Peki fırsat.
Siz gireceksiniz. Ya milletvekilleri kravatları taktı gitsin. Olmaz abiciğim, turist Ömer gibi geldi gitti falan. Aksaray İl Başkanı beni aradı bundan dört yıl önce. Abi dedi ya seni çok istiyorlar dedi. E olur dedim. Ne demek partimin emri olur dedim. E dedi ki yirmi milletvekili. Ya yirmi milletvekili olur mu kardeşim bu şey? Sen dedim on dokuz milletvekili gelsin, gitsin. Sonra ben dedim sen hangi programı diyorsan geleyim kardeşim dedim. Bir ay sonra gittim. Üç ay Aksaray bizi konuştu. Tamam mı? Üç ay.
Ben bir haber yapmıştım. Kemal Kılıçdaroğlu sahada e, eski Türk İş Başkanı sonra sizin partisinin milletvekili oldu. Neydi ismi?
Ee, evet bizim Deniz Bey döneminde. Allah rahmet etsin.
O da vefat etti değil mi? Şimdi ben aradım. Bir görüş <laughs> alacağım. Bunlar girmişler bir odaya, orada da konuşuyorlar.
Kumar oynuyorlar. Ve şu Deniz Baykal şey diyor. E, Kemal Kılıçdaroğlu ya da Deniz Baykal sahada diyor bu sıcakta pişiyor. Biz de vallahi burada oturmuş kumar oynuyoruz. Şimdi o sizin dediğiniz sahaya gönderilmesi gerekiyor diyorsunuz ya. O çok böyle uygulanabilir bir şey değil. Uygulamıyorlar.
Uygulanır.
O uygulama biraz Gürsel Tekin'e ait.
Ya Hadiciğim bak şöyle uygulanır.
Ben onu bildiğim için.
Ya sahici olacaksınız bir. Ya mesela burada çok militanca AK Partili, H D P'li, M H P'li muhtarlar var. Bunların hepsinin kimin işi olsa beni arıyor.
E çünkü
Bir güven işidir kardeşim. Bak farklı siyasi partilerde olmamıza rağmen güven duydukları için. Ama böyle yapmacık, seçimden seçime, seçimden seçime sahaya çıkmayın kardeşim.